Tamamdır, ben hazırım. Yağmur iyice coşmadan yola çıkalım.
Aşkım, ayağının altında priz olması lazım.
Hı.
Bir bakabilir misin?
Tamam. Bulamadığım gibi alamadım da, alamadığım gibi bulamadım da. <laughs> Bilgisayarı şarjlayacaksın değil mi?
Aynen öyle.
Dün akşam film izleyip şarjımızı bitirdiğimiz için kalmadı.
Ya tam da öyle demeyelim ya. Keyiflik olsun her şey ya.
Aynen. Var mı sıkıntı?
Hiçbir sıkıntımız yok. Cabin crew take off position.
Herkese günaydın. Kaş'a doğru yolculuğumuza başladık. Apar topar sabahın köründe, tabii 5'te ciddi bir yağmurla kalkınca biz de pılımızı pırtılımızı topladığımız gibi hazır aralık bir boşluk bulmuşken yola çıkmış olduk. Bugün akşam 5'e kadar gök gürültülü sağanak yağış veriyor. Hava durumu uyarı veriyor. Güvenli, iyi, durabileceğimiz bir yer bulduğumuzda bugünü orada tamamlamamız lazım. Elektrik problemimiz de olmaması için umarım daha kontrollü olacağımızı düşünüyoruz. Hadi gidelim artık.
Geliyor, geliyor. Bir kendimize gelelim değil mi?
Vallahi ne oldu be sabah sabah.
<laughs> Güzeldi.
Su içmeden, kahve içmeden hadi kaçalım oradan dedik.
Çıktık geldik.
Burada da yağıyor.
Çok güzel ama ya. Tam özlediğimiz havalar.
Ama güzel olan taraf şu.
Heh.
Ekmek almayı unuttuk.
Alacağız, yapacak bir şey yok. <laughs> Ekmeğimizi alacağız. Kahvemizi içelim, çıkalım. Bugün akşama kadar yağmur görünüyor. Hala değişmedi. Saat 5'e kadar görünüyor. Olsun, ne yapalım? Gidelim, ekmeğimizi alalım.
Elektrik, elektrik, elektrik.
Sana güzel bir fikrim var.
Hı.
Her şeyi kapatıyoruz.
Hı.
Çıkıyoruz. Bir kafeye gidiyoruz. Her şeyimizi şarjlıyoruz. <laughs>
Ya yolda gelirken ben şarj ettim telefonumu falan ettim de.
Sonra geliyor. Yok, benim şarjım bitmek üzere.
Ben sana bulurum bir şey. Şimdi biraz rüzgar gülü falan çeviririm dışarıda sana ben.
Diyorsun. <laughs> Ya ama çok güzel.
<laughs>
Yani Aralık ayında Kaş'ta olmak şu an bana inanılmaz keyif verdi. Buranın kışını görmek de çok keyifliymiş. Evet, şu an simsiyah hava. Hatta çakıyor da karşılara ama Çok keyifli.
Daha açık bir alana çıkmakta fayda var ama. Evet, burası iyi, güzel.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir şeye gidelim ya.
Merkeze mi?
Ha, Necmi abinin dediği yere bir bakalım olmazsa.
Bakalım, oraya da bakalım. Yalnız şeyi gördüm. Geçen sene geldiğimizde burası hani rahatlıkla kalınan yerler vardı halk plajının oralarda. Her yere tabela koymuşlar. Yolda geçerken gördüğümüz her yerde tabela.
Ya bir taraftan seviniyorsun koydukları için.
Evet.
Çünkü işgalcilik bitiyor.
Park yapılmaz
Bir taraftan da buraya ilk defa hevesle gelmiş, görmek için gelmiş insanlar için inanılmaz bir nefretlik durum yani.
için gelmiş insanlar için. Hı hı.
Neyse, bunları yaşıyoruz artık.
Yapacak bir şey yok.
Alıştık. Yapacak bir şey yok.
Neyse, herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine.
Evet, Aralık ayında biz sıcak sularda geziyoruz.
<laughs> Geziyoruz. <laughs> Çok güzel ama olsun. Ben çok seviyorum. Akdeniz kışın da çok güzel yani.
<laughs> Kahvemiz bitiyor Nazan, ne yapacağız?
Kahvemiz bitiyor, az kaldı evet. Alırız.
Bakalım bulabilecek miyiz buralarda bir şeyler?
Buluruz buluruz. Burada güzel küçük butik yerel işletmeler var.
Karavandan çıkabilirsem ben. Çünkü çıkınca eriyorum.
Eriyorsun evet. Senin yağmura karşı bir fobin var.
<laughs>
Çabuk, çabuk.
Hadi afiyet olsun. Kuzum, ekmek yok. Acım.
Tamam tamam.
Valla bugün full, hiç duracak gibi de değil. Yani yürümesine yürüyeyim ama şıkır olarak geri gelirim.
Yok yok.
Gidelim arabayla bir bakalım hem diğer taraflara da market önünden geçerken.
Yani tamam, kapı. Tamam. Tamam, gidelim o zaman, alacaklarımızı alalım. Ondan sonra doğru düzgün bir yere çekelim. 2 gün falan herhalde kalırız yani. Karavandan çıkamayacağız.
Gidelim.
Gözlüklerim ıslanmasın diye cebime koydum.
Tamam. Ya durur diye düşündüm. Geldiğimizde duruyordu ya yağmur.
Hı hı.
Hani yürüyebiliriz diye düşünüyordum. Neyse artık bir gidelim. Bakalım merkeze.
Hadi bakalım. Oldu mu?
Oldu oldu.
Ay. Çalıştı rüzgarım. Ne oldu şimdi?
Yağmurda kaldık.
<laughs> Bir ekmek için. <laughs>
<laughs> Olsun, çok güzel ama yağmurda da Kaş çok güzelmiş. Çok keyifli.
Evet. Şıkır oldum.
Şükür olduk. Oh, eriyeceğim.
Eriyeceğim, koş.
<laughs> Şuradan geçiyorum. Sen geçemezsin. <laughs>
Işınlanmayı bulacağım bu yüzden, yemin ediyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak, Aralık'tayız ama merkez hareketliydi.
Söyle.
Şimdi arabayı koyacak yer bulamayınca şöyle sakin bir yere geri çektik ama gördüğüm kadarıyla gerçekten çok hareketliydi. Artık şey yani böyle küçük yerler hani böyle artık bırakılıp gidilmiyor yani. Bir sürü insan göçmüş gerçekten.
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Uzun bir yol oldu ama
Hı hı.
yağmurda çok keyifli oluyor.
Çok keyifli gerçekten öyle. Zaten yağmurda böyle yerlerde dingin, sakin, kimsenin olmadığı yerlerde çok daha güzel oluyor ya. Ben seviyorum. Kışın Akdeniz muhteşem. <laughs>
Her dönemi güzel buranın. Yani her haliyle çekilebilir yerler.
Hı hı.
Aşırı sıcak hariç tabii.
<laughs>
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun. Hava bu kadar güzelken yürümek istememeni hiç anlamadım. Bak ne güzel akşam güneşi vuruyor. Oo, harika.
Eriyebilirim.
Ondan da mı eriyeceğim? <laughs> Gel şimdi havada hazır açılmışken şöyle bir antik tiyatro var şurada. Bir oraya bakalım. Şuradan güzel bir manzaraya bakalım. Şu Aralık ayında şu sıcacık güneşi son demlerini alalım be.
<laughs> Hadi bakalım, hadi gel, hadi gel.
Gözünü seveyim. Anca ikna oldu. <laughs> Temiz hava. Bol oksijen.
Hiç bitmeyecek sandığımız yağmur.
Çok güzel oldu ama. Hava şu an acayip güzel. Şu son güneşi de aldık mı? Panellerimiz de aldıysa inşallah. <laughs>
Alır alır. Vallahi Kaş'ın antik kentine demirledik karavanımızı.
Hı hı. Hı hı.
Bugünün de güneşini burada batıralım istedik.
Evet.
Umarız sizler de bizim gibi bizimle yolculuk etmişsinizdir.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.